Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda irelia oynuyorum. Karşımızda da Katarina var. Pasif stacklemeye çalışıyorum. Katarina öyle dalacağım. 3 stack oldu. Yaklaşmıyor onlara. Yarı canını alacağım şimdi. Bayağı vurdum. Bir kere daha vurabilseydim çok iyi olurdu. Böyle minyonları kula aldığınız zaman pasifini stackleyebiliyorsunuz. Ayrıca rakipleri yetenek tutturduğunuz zaman da stackleniyor. 5 stack olduğu zaman da saldırı hızı kazanıyorsunuz ve normal saldırınız fazladan büyü hasarı vurmaya başlıyor. Çok minyon var, dalamam şu an. Adam da dalamıyor, geri çıkacak. Tutturamadık. Bu kadar vuracağını tahmin etmedim. Yenilmesi stacklediği için oldu, benim hatam. Adam şu an 1-0 benden önde ama sorun yok, toparlayacağız. İlk item olarak aklın sonu alacağım. Direkt sakın ezber item almayın. Karşınızdaki şampiyona göre alın. Katarina böyle yenilmesi stacklediği zaman çok fazla vuruyor. Hem yaptığım hatayı yapmayın. Adam iki tane uzun kılıç almış. Bu sefer yedin ama stun'ı. Aldım seni. Ölmeyeyim. Öldük, kötü oldu. Aslında bir yönden word oldu. Bu kadar minyonu kaçıracak. XP olarak adam geri kalacak. Ben de hemen buradan büyü direnci alıyorum. Minyonları kül aldığınız zaman da az da olsa iyileşiyorsunuz. Niye bu tarafa gelmedin ki? Kitleseydim ne güzel kesecektim seni. Birazdan keseceğim. Adam 6 level ama. Tamam, kule bayağı bir vurdu buna. Aldım. Hemen pushluyorum. Şunları alayım. Ben de 6 oldum. Ben Katarina geri düştü. Toparlayamayacak. Nişancıyı da aldım. Şu an üstümde bayağı bir saldırı hızı var. Adamla birebir girdim mi yine aynı şekilde kesebileceğim. Minyonları aldım. Katarina gözükmüyor. Bota mı gitti acaba? İnşallah bota gitmemiştir. Bota gitmiş. Ben şunları alayım. Katarina aldık. Eli kötü oldu ya. Onları da kesecek. Çok az kaldı canım. Katarina base'e gitsin. Keşke ben ölseydi. Bizim ADC de kartuş daha yeni gördüm. Bunları sürekli kesecekler ki bir şey yapamayacaklar. İkinci olarak W fullüyorum. Güzel, ben aldım. Ben kasmaya başladım da Kartuşla Lux çok fazla ölecek. Zaten ikisinde de kaçma skill yok. Direkt yakalandığı gibi ölüyorlar. Şu an üstüme çok para birikti. Şu minyonları alıp base'e gideceğim. Aklın sonu bitti galiba. Aklın sonunu bitirdim. Şu an üstüme hem büyü direnci var hem de canım azaldığı zaman can çalma gelecek. Adam da almıyor bana. Katarina'yı kilitlediğim zaman büyük ihtimalle keseceğim. Tutuşturum da var.
Sen öldün bu sefer. Kaçamayacaksın. İlla flash mı atacağım ya? Tamam, flash'ını aldık. Oyun başında Katarina bana göre 1-0 öndeydi. Ama 6 kill aldığım için artık ben öndeyim. Kim geliyor? Camille geliyor galiba. Dalamıyorum. Bunu aldım. Seni de keserim. Ama Q'm yok. Bunu da aldım. İrelia oynarken böyle dikkatli oynarsanız, bir de pasifini stacklerseniz direkt karakter vurmaya başlıyor. Fazla bir zorluğu da yok. Çok zevkli bir karakter bence. Base'e gidip mahvolmuş Ninja Tabisi aldım. Artık çok daha güçlüyüz. Katarina zaten dalamıyor bize. İrelia yeteneklerinden bahsetmedim. Zaten ne yaptığımı gördünüz. E ile ultiyi adamları tutturduğunuz zaman Q'nuzu iki kere kullanabiliyorsunuz. Güzel. Şunu alalım. Ben aldım. Çok iyi. Öldü. Ultiyi tutturduğum için iki kere Q attım. Aynı şey E'de de oluyor. Şimdi kuleyi alacağım. Morgana tutamayacak beni. Çok hızlı vuruyorum. Katarina geldi. Bu da öldü. Sen de öleceksin. Pasif isteklediğiniz zaman da normal saldırınız çok fazla vuruyor. Zaten Morgana'ya ne kadar vurdum gördünüz. Adamlar geri çıktılar. Bir şey yapamıyorlar şu an. Üstüme de bayağı bir para birikti. Çok pingim çıktı ya. Ben bu pingle bir şey yapamam ki. Stundaydık. 400 pingim var. Tamam, düştü. Pinginiz çıktığı zaman da bu tarz karakterlerde bir şey yapamıyorsunuz. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Çöp bir internete sahip olduğum için böyle pingim sürekli çıkıyor. Sabit durmuyor zaten. Çoğu videomda fark etmişsinizdir. Adamlar direkt barona girmişler. Çok az canı var. Gidecek baron ya. Bizim Hecarim de öldü. Morgana vuruyor. Güzel. Tamam, alamadılar baronu. Ping'e baksanıza ya. 300 ping var. Ben de diyorum ki neden bu kadar karakter yavaş. Tıklıyorum gitmiyor. Ama güzel, baronu vermedik. Bizimkiler iyi tuttular. Şimdi artık adamlara normal saldırı yaptığım zaman da Karabalta'nın pasifi sayesinde zırhlarını yok edeceğiz. Yine pingim çıktı. Hemen anlıyorum E attığım gibi. Çok geç atıyor zaten. Karakter gitmiyor da. Kaçacak ki bu adam. Kestik. Güzel. Ultiyi kullanmayacağım pingim düşene kadar.
Düşmeye başladı. Araya girdiğim zaman direkt beni kesebiliyorlar. Ölmemek için de istirahat güvencesi alacağım. Fightlarda pingim çıkmazsa direkt kazanabiliriz de. Pingle oynaması çok zor. Şunu bir yavaşlatayım mahvolmuşla. Minyonlar atlayabilir. Sen öldün ama. Flash'ı da gitti. Can çalalım şuradan. Hepsi birden geldi ya. Kha'Zix falan beklemiyordum. Kha'Zix gelmeseydi Morgana ile Camille'i kesebilirdim. İstirahat güvencesini aldım. Artık çok daha dayanıklı olacağım fightlarda. Şimdi son item olarak da üçlü kuvvet alacağım. Bir yetenek kullandıktan sonra çok fazla vuracağız. Flash'ım yok. Yakalanırsam keserler beni. 5 kişi üstümüze atladığı zaman bir şey yapamıyoruz. Şu adamın redini almam lazım. Muhtemelen çıktı. Evet, alalım hemen. Buraya Jinx gelebilir. Şunu patlatayım. Geldi. Stun yedim mi? Nasıl yedim ben onu ya? Ben adamları tutarken de bizimkiler botu açmışlar. Çok iyi oldu. Adamları oyalamış oldum. Bizim şu an 5 kişi fight girmemiz lazım. Ben sürekli ayrı gittiğim için beni kesiyorlar. Katarina botta da alsam mı acaba? Direkt kaçalım. Arkası var. Bu sefer zorlamayacağım. Yine aynısı olacak. Şurada bir pasifist ekleyelim. Bu sefer öldün sen. Onu da aldım. Kha'Zix geliyor ya. Geri çıkacağım. Üstüme atlarsa keser beni. Burada flash atıp kaçmasaydım Kha'Zix büyük ihtimalle bana dalacaktım. Kartuşta ejderi alsın. İkinci daha ejderi olacak. Hemen pushlayayım ben de. Jinx de olacak. Onu keseriz. Hacker'ım teper şimdi.
Duramadım. Vuralım. Çıkalım. Çok fazla vuruyor adam. Kritik vurduğu için. Çıkmamız lazım. Ben geri çıkacağım. Adamların hepsi doğdu. Bunun flash'ı da gitti. Base'e gidip üçlü kuvveti aldım. Artık çok fazla hasarım var. Bekleme süresi azalmadı. %40 oldu. Hemen yeteneklerimiz gelecek. Şu an tek sıkıntım flash'ım yok. Stun falan yersek kesecekler bizi. Aldım. Bunu zorlamayacağım. Katarina öldü. Şimdi keseriz bunları. Hecarim bunu tekledi. Bana gerek kalmadı. Şunu da alalım. Öldü bu da. Hecarim kesti. Ben aldım. 41 hasar atmışım. Bu kadar vuracağımı beklemiyordum. Elimden geldiğince İrelia'ya göstermeye çalıştım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Myself, I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no.